Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber sadece video izleyerek para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı kesinlikle unutmayın. üç bin abone olduğumuz zaman sizlere daha fazla para kazandıran çok güzel bir site göstereceğim. üç bin aboneye özel videoda olacak arkadaşlar. O videoda çok güzel para kazandıran bir site tanıtacağım. Ve Discord sunucumuzu da düzenledik arkadaşlar. Burada e, oyun indirme, Exxen, Netflix, Steam, Spotify, Gmail, Metot ve oyun hesapları paylaşıyoruz. Ve ayrıca yardımlaşma bölümünden kısalttığınız veya referans linklerinizi, T R link olsun, P N D T L, Pobiza gibi kısaltılmış linklerinizi, Telegram e, referans linklerinizi, yani bütün linkleri buradan paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve sizlere de zaten dediğim gibi çok e, güzel hesaplar paylaşıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi zaten paylaşılıyor ve e, sunucumuza bir sürü kişi davet ediyoruz ki yardımlaşma bölümünden daha fazla tıklama olsun ve davet etmeye de başladık. Sizler gibi bir sürü kişi de buraya katılmaya başlıyor. Siz yoksanız bir kişi eksizdir arkadaşlar. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, siteyle karşınızdayım. Biliyorum ben bu siteyi çekmiştim. Yorumlarda yazmanıza gerek yok. Ee, bu site güncellendi. Ödeme yöntemi vesaire güncellendi. Bir iki tane daha eklenen şey var ve benden çekmemi istediler. Sponsorlu video vesaire değil. Sponsorluk almadım. Burada sosyal kazanç ve para kazanma sistemine hoş geldiniz diyor. Bildiğiniz kadarıyla artık videoları hiçbiriniz bilmiyormuş gibi anlatacağım. Çünkü bunu bilmeyen ve yeni gelen kanalımıza bir sürü kişi var. Öncelikle YouTube bölümü bulunmakta. Ücretsiz YouTube hizmetleriyle izlenme sayılarınızı, abonelerinizi, beğeni ve yorumlarınızı hızlıca arttırabilir. Videolarınızın üst sıralar, üst sıralara çıkarabilirsiniz diyor. Burayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kanalınızın para kazanmak eğer istiyorsanız açamazsınız. Yani kanalınızda reklam görüntüleyerek para kazanamazsınız. Bunu kullanmıyoruz. Biz para kazanacağız. Sosyal X ve ev konforunda sadece biraz vakit ayırarak para kazanın diyor. Düşük ödeme limitleriyle paranızı güvenli hesabınıza çekin diyor. Burası ödeme yapıyor, emin olabilirsiniz. Ve hızlı destekleri de bulunmakta. Yardım al bölümünden e, yardım alabilirsiniz ve burada iletişime geç ve destek bölümü bulunmakta. Buralara da e, bakabilirsiniz. Buradan öncelikle siz kayıt ol bölümüne geliyorsunuz. Geldikten sonra sizlerden bir kullanıcı adı, e-mail ve tekrar e-mail giriyorsunuz. Sonrasında bir şifre ve tekrar şifrenizi girdikten sonra cinsiyetinizi, ülkenizi ve bilgi maili almak ister misiniz diyor. Bunu istiyorsanız evet işaretleyebilirsiniz ama hayır işaretliyorsunuz ki size boş boş mail yollamasınlar. Sonra gönder diyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Giriş yap bölümüne geliyorum. Geldikten sonra zaten ben buraya kayıtlıyım. Giriş yapa basıyorum.
Bastıktan sonra hızlı bir şekilde hesabımıza giriş yapıyoruz. Benim şu an gördüğünüz gibi bu kredi yazan şey coin'imiz, yani biriktireceğimiz jetonumuz. altı yüz altmış üç tane jetonumuz var. Eğer bilgisayarda A F K yani bir videoyu açıp izlesin bıraksın hem de bana para kazandırsın diyorsanız onları da size göstereceğim şimdi. Öncelikle YouTube, site ziyaret, Facebook, Pinterest, Dailymotion, link kısaltma, diğer etkinlikler ve şans oyunları diye coin kazanacağımız üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane para kazanacağımız yer var. Ve sistem hakkında bölümü de var. Sistemimizde ücretsiz YouTube reklamcılığı ve videolarını izletebilir, izlenme oranınızı da hızlıca arttırabilirsiniz diyor. Dilerseniz ekli etkinlikler, ev konforlarında ek gelir elde edebilirsiniz. Referans sistemimiz ile davet ettiğiniz kullanıcılardan ekstra kredi alabilirsiniz diyor. Getirdiğiniz her referans iki yüz kredi kazanırsınız diyor burada. Ve kredinizin hesabınıza eklenmesi için referansınızın toplamda en az beş yüz etkinlik yapmış olması gerekmektedir. Referanslarınızın her satın alımından yüzde beş komisyon alırsınız diyor. Bu linkinizde eğer bir arkadaşınız, tabi bu linkten kayıt olacak. Bu linki atacaksınız ona. Bu linki Google'a yapıştıracak. Eğer bu linkten kayıt olursa sizlere iki yüz kredi kazandıracak ama beş yüz tane de etkinlik yapması şartıyla. Arkadaşlar bu arada burada abone olma görevleri vesaire de var. Bu abone olma görevlerini kendi hesabınızdan yapmayın ki bir sürü hesaba abone olup bir de çıkmakla uğraşmayın. Bir tane fake Google hesabı açın ve o Google hesabından bütün her yere abone olun. Sonra kullanmadığınız zaman, siteden ödeme aldığınız zaman o Google hesabından oturumu kapatın. Ne işinizi bozmuş olur ne de hesabınıza boş boş abone getirmiş olur. Buradan YouTube bölümüne gelip YouTube abone ol izlemeli bölümü var. Buraya geliyorum. Bu abone ol izlemeli bölümünü sansürlüyorum arkadaşlar. Çünkü e, YouTube telif haklarından dolayı sansürlüyorum. Burada kredi diyor, otuz artı yirmi diyor. Yani bizlere otuz coin verecek. İzlediğimizde sonra da, da abone olduğumuzda yirmi coin verecek ve bu da bir kuruş elde ediyor bize. Sadece video izleyerek birer kuruş kazanıyorsunuz. Sonra YouTube izle bölümü bulunmakta. Bu YouTube izle bölümü her videoları izlediğimizde bizlere yirmi üç coin verecek. YouTube izle altmış saniye bulunmakta. Burada daha fazla coin kazanıyorsunuz ve bu sizlere kırk üç coin veriyor. Sonrasında YouTube izle yüz yirmi saniye bölüm bulunmakta. yüz yirmi saniyeden de gördüğünüz gibi yetmiş kredi kazanıyorsunuz. Sonrasında YouTube izlediğin kadar kazan diyor. Burası da arkadaşlar her otuz saniyede bir dokuz coin kazanıyorsunuz ve videoyu açık bırakıp gidebilirsiniz. İşleriniz vesaire varsa yapabilirsiniz. YouTube kısa videolar bölümü var. Burada da on coin kazanıyorsunuz. Sonrasında burada YouTube beğen bölümü var. Beğen bölümünde de burada öncelikle beğeni hizmetini kullanabilmek için hesabınızı aktifleştirmelisiniz diyor. Hesap nasıl eklenir? Aşağıdaki kanal linkinizdeki şöyle şöyle diyor. Sadece şuraya ekleyin vesaire diyor. Bunu fake Google hesabınızdan açın.
Sonrasında burada YouTube yorum var. Yorum da yaparak para kazanabiliyorsunuz. Bir yoruma yirmi dört coin veriyor sizlere. YouTube beğenme var. Şuraya girelim. Burada da dislike atıyorsunuz. Buraya hiç önermem arkadaşlar. Hiçbirine de yapmayın. Site ziyaret bölümüne geliyorum. Burası da A F K, yani sadece durdurup gidebileceğiniz yerlerden biri. Trafiği başlat dedikten sonra bilgisayarın başından veya telefonun başından kalkabilirsiniz. Sadece sizler için otomatik coin kasıyor. Facebook'ta da Facebook sayfalarını eğer beğenirseniz sizlere yirmi dört coin veriyor gördüğünüz gibi. Pinterest var. Buraya fazla koyuyorlar mı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi koymamışlar. Dailymotion var. Buralara da bakabilirsiniz. Buralarda da arada bazen koyuyorlar arkadaşlar. Burada link kısaltma bölümü var. Eğer buradan V I P alırsanız her link kısaltmalarınızda güzel coinler veriyor sizlere. Yani denenebilir. V I P alırsınız. Buraya bir link kısaltıp koyarsınız ve sizlere para gelir. Hem T R linkinize veya, e, nereden eğer kullandıysanız oraya para gelir. Ve coinleriniz de elinizden çıkar artık. SocialX aylık çekiliş var ve sayısal loto oyna var. Aylık çekilişe katılmak için şöyle göstereyim. Bu ayki toplam coin diyor. Ayın bitimine kadar sınırsız sayıda bilet alabilirsiniz vesaire diyor. Bir bilet iki yüz elli coinmiş. Şuna tıklıyorsunuz. Çekiliş bileti alımınız başarılı. Bir daha tıklıyorsunuz. Ben üç tane bilet aldım arkadaşlar. üç tane, hatta iki tane almışım gördüğünüz gibi. iki tane bilet aldım. Bu biletler böylece duruyor. Sonrasında burada şans oyunlarından loto oyunu da var. Buraya girdikten sonra sayı tahmin ediyorsunuz. Sonrasında da altı, altının altısını da bilirseniz beş bin kredi veriyor ve bunu oynamak için de sayısal loto şanslıysan büyük ödülün sahibi olabilirsiniz. Her denemede yüz kredi harcarsınız diyor. Buraya mesela ben sizler için deneyeyim. Ee, şöyle kafadan sallama şeyler koyalım. Şöyle yazdım mesela. Oyna diyorsunuz. Herhangi bir sayı kırk dokuzdan büyük olamaz diyor. Şöyle birini kırk dokuz, birini de, e, otuz beş yapalım. Oyna diyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey kay-, e, şey yapamadık, bulamadık galiba. Evet, bize fark etmez. Ben zaten size göstermek için göster-, e, yapıyorum bunları. Sıkıntı değil yani, böyle oynarken de kazanabiliyorsunuz ama buranın zararı çok yüksek. Sadece bir kere oynadığınızda yüz coin gidiyor ve en az yani üç tane bilmeniz lazım. Yeni sayfa ekle bölümüne geliyorum. Bu bölüme geldiğimizde eğer YouTube kanalınızı vesaire büyütmek istiyorsanız, tabi tavsiye etmiyorum hiçbir şekilde. YouTube kanalınızı büyütmek istiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Örnek olarak bir tane göstereyim. Beğeni arttırmaya geliyorsunuz. Buraya videonuzun U R L'sini, buraya kanalınızın adını yapıştırın.
Ve sizden coin gidiyor bu arada. Her videonuzu izleyen, burada beğeni demişiz. Her videonuzu beğenen kişi yirmi beş kredi kazanır. Sizden de yirmi beş kredi gider. Sonrasında burada tüm ülkeler, tüm cinsiyetler kalıyor. Ben robot değilim diyorsunuz ve sayfa ekle diyorsunuz. Ekli sayfaların bölümünden de kaç kişi tıklamış buradan görebilirsiniz. Kredi satın al, V I P satın al, bunları fazla önermiyorum. Biz para kazanma taraftarıyız. Buradan bakiye yükle ve para çekme bölümü var. Para çekme bölümü işte bizim bölümümüz. Buraya gelmeden önce, e, önce bir sadece şeyleri göstereyim. İninal'a hesabına para çekmek için yirmi beş T L'nizin, Papara hesabınıza para çekmek için on T L'nizin, banka hesabına da on T L şeklinde çekebiliyorsunuz. Kredini bakiyeye dönüştür diyorsun. Buraya geldikten sonra gördüğünüz gibi her dört bin beş yüz coin bir T L elde ediyor ve ben Papara'yı kullandığım için sadece on T L yaptığımda da buradan paramı çekeceğim ve Discord sunucumda ödeme kanıtı olarak paylaşacağım. Referanslar bölümüne geliyorum. Referanslar bölümünde de burada sizlerin referans bölümü var. Benim yüz dokuz tane referansım var ve bunlar beş yüz etkinlik yapamadığı için, çünkü çok zor arkadaşlar beş yüz etkinlik yapmak. O kadar uğraşmak istemezsiniz. Ben bile toplam üç yüz on üç kere tıklamışım. Eskiden beri buraya kayıt olduğum halde. Ee, yani zor arkadaşlar. Ödeme kanıtları bölümüne geliyorum. Bu bölüme geldikten sonra hemen bir sayfamız açılsın. Burada mesela bir ödeme kanıtı on bir T L'lik gönderen Erkan Bilmiş Sosyalix bakiye ödemesi diye yollamışlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.